Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hocam bugün artık son ünitemiz, hem posterimizin son sayfası hem de işleyeceğimiz son konu.
Evet.
Ee, bugün hangi konu işliyoruz hocam?
Bugün hangi konuyu işliyoruz? Arkadaşlar artık yirmi üçüncü sayfamıza tekrar gösterelim. Bağlanma şekillerini gördük. Burada ampermetre, voltmetre, akım şiddeti gibi kavramlarımız var.
Hı hı.
Ohm kanunu var. Bunları işleyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar poster notlarınız karşınızda açık ve hazırsa hemen başlayabiliriz.
Sait hocam, konumuz elektrik akımı. Elektrik akımı e, tabirini birçok yerde kullanıyoruz, duyuyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunun ne olduğunu beraberce bir bakalım. Bir elektrik devresinde güç kaynağı devreye enerji aktarır ki bu genellikle ya pildir ya bir üreteçtir.
Bakalım hocam. Hı hı.
Yüklerin titreşim hareketi yapmasını sağlıyor. Buraya kadar sorunumuz yok.
Evet.
Bu titreşim hareketiyle her bir yük enerjisini yanındaki başka bir yüke ne yapıyor hocam?
Evet. Evet, aktarıyor.
Aktarıyor.
Titreşerek birbirine iletiyorlar gibi düşünürüz.
Aynen. Bu şekilde devre ne yapıyor hocam?
Tamamlanmış olacak hocam.
Tamamlanmış oluyor, değil mi?
Evet.
Evet. Elektrik enerjisi ampulde ısı ve ışık enerjisine dönüşüyor. Hemen buraya zamanı gelmişken şuradan bakalım hocam.
Evet.
Bakın eksi kutbundan başladı. Ne yaptı? Ee, yüklere e, enerjiyi aktardı titreşimle.
Devre tamamlandı.
Burada ısı ve ışık enerjisine dönüştü ve tekrar artıya geldi. Peki devam edelim. Devre kapalıyken tam da bundan bahsediyor hocam.
Hı hı.
Yükün hangi kutbundan?
Eksi kutbundan artı.
Eksi kutbundan artı kutbuna doğru bakın, değil mi hocam?
Evet.
E, doğrudur dedik. Ancak maddenin yapısında bulunan pozitif ve negatif yükler keşfedilmeden önce bilim insanları ne zannediyordu hocam? Elektrik yüklerini keşfetmişlerdi.
Elektrik.
Önce onu yazalım. Değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
Evet ve kullanmaya başladılar. Bu dönemlerde elektrik akımının yönünü ne olarak kabul ediyorlardı? Artıdan eksiye doğru ve bu şekilde kabul edildi. Günümüzde böyle kabul edildi. Ama oysa asıl nedir hocam?
Hı hı. Gerçekte olanı eksiden artıya ama artıdan eksiye doğru bir kabullenme var.
Eksiden artıya doğrudur. Kabul var değil mi hocam? Bir iletkenin herhangi bir noktasından birim zamanda geçen yük miktarına ne deniyor hocam biz?
Biz akım şiddeti diyoruz biz buna.
Akım şiddeti diyoruz. Evet, akım şiddeti kısaca I harfiyle gösteriliyor hocam ve elektrik enerjisi devrede elektrik
Kablosuyla iletilir ve bu kablonun üzerinde akım geçtiği için zaten elektrik iletilmiş oluyor diyoruz.
iletiliyor. Akımdan geçtiği yapılıyor değil mi hocam? Evet. Bir elektrik devresinde oluşan elektrik akımının şiddetini ölçebilmek için ne kullanılıyor hocam?
Burada görüyoruz.
Akım için.
Akım için ampermetre.
Ampermetre A harfi A harfi. Akım A ile başlıyor. Ampermetre de A ile başlıyor.
Evet.
Ee, peki hocam. E, ampermetre akım birimi bu arada ne hocam? Amper.
Amper ile
Ampermetre devreye seri mi paralel mi bağlanıyor hocam?
şimdi buraya baktığımızda ampermetrenin seri bağlandığını görüyoruz.
Görebiliyoruz. Bir elektrik devresinde pilin kutupları arasında oluşan elektrik enerjilerinin farkına, ki potansiyel fark diyoruz buna değil mi hocam?
Evet, potansiyel fark.
Fark ya da voltaj mı diyoruz hocam?
Evet, ya da voltaj diyoruz biz buna.
Evet. Devredeki gerilimi ölçebilmek için ne kullanılıyor hocam?
Buraya baktığımızda volt Metre kullanıyoruz bu sefer.
Bak yine V ile harfi değil mi hocam? Evet. Voltmetre neyle gösteriyor hocam kısaca?
V ile gösteriyoruz.
Peki amper, e, o da harfiyle bak burada varmış hocam, biz gözden kaçırmışız demek ki. Voltmetre devre nasıl bağlanıyor hocam?
Baktığımız zaman paralel bağlandığını görüyoruz.
Alt alta. Evet. Arkadaşlar alt alta varsa paralel, yan yana varsa seri, unutmuyoruz bunu. Ohm yasası. Ohm deyince ne yapıyoruz biz ilk olarak aklımıza ne geliyor hocam?
Şimdi direnç.
Direnç geliyor değil mi?
Evet, burada baktığımızda bir devrenin uçları arasındaki gerilimin üzerine geçen akıma oranı her zaman sabittir.
Hı hı.
Şimdi şu grafiğe bakalım.
Evet.
Gerilim iki, bir, iki bölü bir, yine iki. dörde iki, dört bölü iki, gene iki ediyor.
Yani gerilim, yani voltu ben ampere mi böleceğim hocam?
altı. Evet, çünkü ne demiştik? Gerilimi üzerinden geçen akımın oranı demiştik.
Hmm.
altı bölü üç diyoruz. sekiz bölü dört diyoruz. Arkadaşlar dikkat ederseniz bunların hepsine bir sabit diyoruz.
O zaman şuraya yazayım mı hocam ben? Eğer Ohm yasasını öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar elektriksel direnç diyelim hatta ona, değil mi hocam?
Evet.
Elektriksel direnci bulmak istiyorsanız devredeki voltu, volt yazan rakamı neye bölüyoruz biz burada?
Ampere.
Ampere bölüyoruz diyoruz. Evet.
Evet, bu özellik arkadaşlar Ohm yasası olarak biliniyor.
Olarak biliniyor.
Bu sabit değer iletkenin neyini veriyor hocam? Az önce dediğin gibi elektriksel direncini, değil mi?
Direncini evet Ohm kanunu olarak denir diyor.
Direncini veriyor. Ve evet, bu Ohm kanunu olarak bilinir, yasası olarak bilinir.
Ya da yasası.
Bir iletkenin uçları arasındaki gerilimle üzerinden geçen akım şiddeti arasındaki ilişkiyi George Smith Ohm tarafından bulduğu için zaten bu isim ondan dolayı veriliyor.
Kim buldu? George Simon Ohm tarafından bulunuyor. Evet.
İletken veya yalıtkan tüm maddeler elektrik akımına karşı bir direnç gösterirler. Maddenin elektrik akımına karşı gösterdiği zorluğa biz elektriksel direnç diyoruz.
Direnç diyoruz.
Elektrik devrelerinde genellikle elektriksel direncin değeri neyle tercih, iletkenler tercih edilir.
Hı hı.
Düşük olanlar tercih edilir.
Düşük olanlar değil mi hocam? Çünkü direnç büyük olduğu zaman birçok ne yapıyor? Elektrik enerjisini daha fazla harcamış oluyoruz.
Evet.
Kayıplarımız fazla oluyor değil mi hocam? Ampullerimiz az yanıyor böylece.
Aynen öyle.
Ampul elektrik enerjisi iletimine karşı ne gösteriyor hocam?
Şimdi
Zorluk gösteriyor, direnç gösteriyor.
bir direnç gösteriyor. Neden gösteriyor?
Aslında bu dirençten dolayı ısınıyor değil mi hocam?
Şuradan gösteriyor değil mi? Çünkü burada bir tel var.
Tabii tabii. Yani bu konuda aslında şöyle düşünüyoruz. Biz hep şu örneği veriyoruz değil mi hocam? İki elimizi diyoruz. Bakın birbirine karşı zorluk gösterdiği zaman ne yapıyor? Şöyle yaptığımız zaman ısınmaya başlıyor.
Hı hı.
Aslında aynı olay ampulde de var değil mi hocam?
Evet, direnç ne kadar artarsa ampulün parlaklığı da o kadar artacaktır. Neden? Çünkü değil mi? Daha çok ısınacak, daha çok parlama gösterecektir.
Evet.
Evet, seri bağlı devrelerde ampul sayısı arttıkça devrenin neyi artacaktır? Toplam direnci artacaktır.
Evet hocam.
Değil mi hocam?
Hı hı.
Paralel bağlı devrelerde ise ampul sayısı arttıkça devrenin direnci, evet, toplamcı
Toplam direnci değil mi hocam? Toplam direnci düşüyor değil mi hocam?
düşüyor değil mi?
Evet düşer.
Düşer diyoruz.
Hı hı. Bu nedenle seri bağlı devrede ampul sayısı arttıkça ana koldan geçen akım e, tabii ki ne yapıyor hocam?
Azalacaktır.
Azalıyor. Paralel bağlı devrede ise ampul sayısı arttıkça ana koldan geçen akım artacaktır değil mi hocam?
Artacaktır.
Şimdi bunu bir örnekle taçlandıralım diyoruz.
Evet, çok iyi olur hocam. Şekil birdeki devreye bir ampul daha bağlandığında şekil ikideki devre elde ediliyormuş hocam. Buna göre aşağıdaki verilen cümleler uygun ifadelerle tamamlayınız diyor. Şekil ikideki ampullerin parlaklığı şekil birdekine göre kısıktır, azdır.
Daha az olması gerekecek.
Şekil ikideki devrede toplam direnç diğerine göre nedir hocam? Daha fazladır.
Evet.
Şekil birdeki durumda ana koldan geçen akım
Daha az olacak, değil mi?
evet daha az olacak, doğru.
Direnci arttırdığımız için
Aynen. Şekil ikideki durumda devredeki gerilim
sabittir çünkü değişmemiştir piller, değil mi?
doğru. Aynen.
Evet diyoruz. Şimdi geldik kazanım sorumuza. Aşağıdaki devrelerin hangisinde ampermetre ve voltmetre doğru bağlanmıştır? Arkadaşlar hemen unutmuyoruz. Ampermetre seri, voltmetre paralel bağlıydı. Burada her ikisi de seri bağlanmış, her ikisi paralel bağlanmış. Ampermetre ile voltmetre yanlış bağlanmış. Doğru şekli ne olacaktır? D seçeneğindeki gibi olacaktır diyoruz.
D seçeneği olacaktır hocam. Evet Sait hocam, yeni nesil sorumuza geçelim. Bir öğrenci birinci devreye bir ampul ekler, ikinci devreye elde etmiş. Bakalım hocam birinci devre ile ikinci devre arasındaki farkımız nedir? Bunu ben çözeyim mi hocam ya?
Sen çöz hocam, sadece paralel bağladığını söyleyeyim, ben topu sana atayım.
Tamam hocam, teşekkür ederim. Şimdi paralel bağlamında ne vardı arkadaşlar? Paralel bağlı devrelerde bilmemiz gereken şey nedir? Bakın buraya yazalım arkadaşlar. Paralel devrelerde ne yapıyor? Toplam direnç, yani devrenin direnci ne yapıyor hocam? Direnç azalıyor.
Evet.
E, ampul parlaklığı değişiyor mu? Ampul parlaklığı hayır değişmiyor. Aynı kalıyor. E buna göre bakalım. Birinci devredeki ana koldan geçen akım şiddeti ikinci devredekinden daha fazladır. Hayır. Fazla olsaydı e, paralel bağlılıktan bahsedemezdik. Ampul eklendiğinde devredeki toplam direnç azalır. Evet, toplam direnç azalacağı için zaten ana koldaki akım artıyor. Böylece ikiye paylaştırdığımız zaman yine eşit olmuş oluyor. Birinci devredeki K ampul ikinci devredekinden daha parlak yanar diyor. Hayır, paralel devrelerde ampul parlaklığı hiçbir zaman değişmez. Doğru cevap A seçeneği oluyor hocam.
Evet arkadaşlar, e, poster notlarının sonuna geldik. Dersimizin sonuna geldik demiyoruz. E, hocam çok teşekkür ediyoruz. Yıl boyunca, sizden boyunca güzel bir program oldu.
Kesinlikle hocam, sizin de ağzınıza sağlık.
Evet, hepimizin.
Hocam bir yıl boyunca ya tam yedi ünite.
Evet, e, dile kolay yirmi üç sayfayla ilgili çok sayıda bölümler hazırlandı.
Dile kolay değil mi hocam? Evet.
Arkadaşlar sizlere başarılar diliyoruz. Bir sonraki seneye zaten e, sekizinci sınıf olacaksınız. E, poster notumuza tekrar edelim. Son sayfamızda, yani yirmi üçüncü sayfadaki e, ampermetre, voltmetre, ohm yasası konularından bahsetmiş olduk.
Peki hocam bir şey sorabilir miyim? E, poster notları bitirdik.
Tabii.
Sene sonuna geldik. sekiz sınıfa geçiyoruz. Artık L G S kaygımız da başlayacak bu yılın sonu itibariyle. sekiz sınıfta da bu posterlerden var mı? Yararlanabilir miyiz? Sınava nasıl bir etkisi olur bunların?
Tabii ki sekizinci sınıflarda da poster notları devam edecek arkadaşlar. E, faydalı tabii ki olacaktır. yedinci sınıfta gördüğünüz gibi E, bu notlardan da yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Çok sayıda videoyla karşınıza geldik Hüseyin Hocam'la birlikte. Umarım size faydalı olmuşuzdur. Bir başka projede görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz ve başarılar diliyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.